Günümüzde bilgiye ulaşmak elbette ki çok kolaylaştı. Ama asıl mesele o bilgiden çözüm çıkarmak, fikir üretmek, cesaret gösterebilmek, ezberleyen değil, sorgulayan, dönüştüren ve yön veren olabilmek. Çünkü yeni çağın kahramanları geleceği tahmin edenler değil, geleceği inşa edenler. Eğer sadece izliyorsak, şunu asla unutmayın. Sadece başkasının senaryosunda figüran olmaktan öteye gidemezsiniz. İşte o zaman kalemi elimize alacağız, yazacağız, hem kaderimizi ve hem de yönümüzü tayin edeceğiz.